Düğün salonu, ondan sonra parklar, yollar, hepsini birer birer sizlerin değerli Bozdoğanların ve Yazıkentlerin hizmetini sunmaya devam edeceğiz. Biz hiçbir zaman yalan söylemedik, söz verdik, yaptık. Sayın Özlem Çerçioğlu'nun desteğiyle de Bozdoğan'a hizmet etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün açılışını yaptığımız pazar yeri yaklaşık 3500 metrekare kapalı alanı olan ve birçok yerde olmayan bir pazar yerini bugün değerli Yazıkentlilerin hizmetine sunuyoruz. Bu aynı zamanda sadece Yazıkentliler için değil, bütün Bozdoğan'ın ve çevre ilçelerin de pazar yeri olacak. Böylece Yazıkent esnafı, Yazıkent çiftçisi bundan en iyi şekilde yararlanacak. Burayı bir bölge pazarı haline getireceğiz hep beraber. Ben şimdiden hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Önümüzdeki günlerde yine görüşürüz. Sözlerimi daha fazla uzatmak istiyorum. Bu müthiş kalabalıktan dolayı da hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.